Sahra ağlama lütfen.
Bırak beni. Şu geldiğimiz hale bak. Bildiğim, inandığım her şeyi alt üst ettin.
Ben sana ne yaptım?
Bana yalan söyledin. Beni öyle bir hale getirdin ki. Senin yüzünden neye inanacağımı şaşırdım. Kendimden, kendimin kim olduğundan bile emin değilim artık. Allah'ım, Allah'ım, bütün bunlar rüya olsa. Biri gelip uyandırsa beni. Mithat gerçek dese. Seni gerçekten seviyor dese. Onu senin karşına gerçekten kader çıkardı dese. Senin yanıma görev icabı gelmediğini, bizim gerçekten birbirimize ait olduğumuz için gelip bulduğunu söylese.
Gerçekten de berbat bir durum. Sahra Hanım, yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandınız. Birileri yasal yollarla sizi kızınızdan ayırdı. Aynı kişiler karşınıza dikilip yıllar önce kaybettiğiniz babanızın yaşadığını söylüyor. Daha da tuhafı, sevdiğiniz adamın aslında eski bir polis olduğunu öğrendiniz. Bu saydıklarımdan biri bile bir insanın hayatını alt üst etmeye yeter. Fakat siz hepsini aynı anda yaşıyorsunuz. Eminim ki bütün bunlar size katlanılmaz bir acı veriyor. Şu anda size acınızı paylaştığımı söylemek isterdim.
Rica ederim söylemeyin.
Merak etmeyin, söylemeyeceğim. Çünkü bunu söylemenin hiçbir işe yaramayacağını biliyorum. Ama size bunca acıyı azaltmanız için yardımcı olabilirim.
Öyle mi? Nasıl? Beni öldürerek mi mesela?
Hayır Sahra Hanım. Sizi yeniden yaşatarak. Bu işin sonunda size hem kızınızı geri vereceğiz hem de eski kimliğinizi. Yeniden Sahra Evliyagil olacaksınız. Kızınızla birlikte kimliğinizi saklama gereği duymadan dünyanın her yerinde istediğiniz gibi yaşayacaksınız. Kimse sizden hesap sormayacak ya da kötü insanlar peşinizde olmayacak. Düşünsenize. Mucize gibi değil mi?
Kızımı kesin olarak geri vereceksiniz, değil mi?
Elbette. Zaten eski yasal kimliğinize kavuştuğunuz için otomatikman kızınızın velayetine de kavuşmuş olacaksınız. Böylece kimse sizden onu geri almaya kalkışmayacak.
Bu mümkün değil. Ama diyelim ki babam yaşıyor. Benden tam olarak ne istiyorsunuz? Peki. Kabul ediyorum. Kızımı ve kimliğimi bana iade etmeniz karşılığında sizinle işbirliği yapacağım.
Evet, harikasınız Sahra Hanım. Zaten yapacağınız fazla bir şey de yok. Sadece Niltara ve Yemin Tezer'in size yapacağı işbirliği tekliflerini değerlendireceksiniz. Ve sizinle yapılan her konuşmayı, her görüşmeyi bize aktaracaksınız. Size nasıl bir strateji izlemeniz gerektiğini söyleyeceğiz.
Yalnız Fahri Evliyagil'i unuttun. O da muhakkak Sahra'ya yaklaşacaktır.
Saçmalamayın Mithat Bey. Benim babam öldü diyorum size.
Mithat Bey mi?
Sahra Hanım, siz isterseniz böyle kabul edin ancak olur da babanız sizinle herhangi bir bağlantı kurarsa hemen en kısa sürede haberimiz olsun. Anlaştık mı?
Son bir kez kızımı görmek istiyorum.
Tamam. Ben gidip haber vereyim. Kızınızı getirsinler. Bu arada siz de biraz yalnız kalın.
Ben kimseyle kalmak falan istemiyorum. Ben kızımı görmek istiyorum.
Sahra.
Hakan Bey lütfen.
Sahra. Seninle konuşmak istiyorum. Lütfen. Sahra.
Mithat,